İstanbul Üniversitesi DEM Partili Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun soru önergesine yanıt verdi. DEM Parti Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu, meclise sunduğu soru önergesinde diploma iptalinde geçen yokluk ve açık hata ifadelerinin hangi somut delillere dayandığını sordu. Gergerlioğlu'nun Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'in yanıtlaması istemiyle verdiği önerge önce YÖK'e, ardından da süreci yürüten İstanbul Üniversitesi'ne yönlendirildi. Rektör Profesör Doktor Osman Bülent Zülfikar imzasıyla verilen yanıtta diploma iptali işleminin Yükseköğretim Kanunu'na uygun olarak yapıldığı ileri sürüldü. Rektörlük, kamuoyunda yer alan siyasi ve keyfi karar iddialarını da reddederek bu yorumların dayanaksız ve delilsiz olduğunu savundu. Gergerlioğlu'nun diploma iptalinin İmamoğlu'nun seçimlerde aday olma ve kamu görevine devam etme hakkını etkileyip etkilemeyeceği yönündeki sorusuna ise yükseköğretim mezuniyeti şartı aranan durumlarda bu şart sağlanmamış olacaktır yanıtı verildi.